Selamlar, ben Ekrem. Bugün Crysis'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçebiliriz. Hocam diğer bölüm bana kısa geldi. yirmi beş dakika. Ne bileyim, ben daha fazla süreceğini bekliyordum. Devam ediyoruz artık. Ara vermeden. En son bu iğrenç yerde kalmıştık. Aha, cephane yok. Yanıcı cephane yok mu hocam hiç? Oo, pompalı tüfek. Değişelim. Basılı tutmam gerekiyor niyeyse. Saçma ama yapacak bir şey yok. Güzel. Doğru, silah modunu değiştirmek için bir şey lazım bana. Heh, evet. Böyle daha iyi. Şimdi şu iğrenç yaratıklardan gelecek. Hah, geldiler bile. Oğlum. Niye işlemiyor lan? Hah. Bunlar patlıyor bir de. Oğlum öl la, öl öl. Hah. Şimdi bu kadar zor olmamanız lazım. Ufacık bir şeysiniz ha. Neyse. Neyse. Tamamdır, devam. Var mı lan buralarda bir cephane falan? Tonlu asker öldü burada. Koreli askeri, bizim askerler. Giysi olmasa biz de gidiyorduk arada. Yalnız şu giysi bende olmasını isterdim ha. Çok güzel var ya. Tek başına ordusun anasını satayım. Bak bak. Hayır, pompalı tüfekle sıkıyorum hacım ya. Bu kadar zor olmamanız lazım sizin. Lan canım bile gitmedi. Ne oluyor lan? Neredesin? Gel lan buraya. Canımı sıkıyorsunuz gerçekten. Oo. Ya ufacıksınız. Sinir bozuyorsunuz. Gerçekten şu büyüklerden gelsin kapışalım moruk. Bir de Gauss tüfeği verin bana. Coşturayım ortalığı.
Mah. Göründü bir tane. Onları bırakma işte ya. Öf. İyi bari iki vuruş ölüyorlar. Dur ulan. Glitchlendi. Devam. Ya. Ulan. Öl artık öl. Ulan bütün mermi yediniz ha. Bir de şöyle yapalım. Delirttiniz ya vallahi var ya. Ne sinir bozucu yaratıksınız. Ya sizi görmezden falan mı gelsem? <laughs> Mermi bitiriyorsunuz çünkü. Daha ihtiyacım olabilir yani mermiye. Hah. Mermi. Yalnız çok güzel gözüküyor bir oyun. Remastered olduğundan değil bu arada. Normal zaten güzel oyun. Ben Remastered'ın hiç farkını göremedim. Yani bilmiyorum benden mi sorun var ama. Azıcık değil. Hiç fark yok Remastered'da. Nasıl kadar yavaş nasıl?
Efendim ben Nomad. Deniz piyadelerini buldum.
Yazık oldu adamlara.
Sağ kalan var mı evlat?
Olumsuz efendim.
Bunlar bizden mi?
Hepsi ölmüş.
Lanet olsun.
E, bizden evet.
O dağda iki takım askerim öldü.
Ne yapayım hocam?
Pekala, seni oradan çıkarmalıyız. Kürenin kenarına doğru yola çık. Sana bir araç ayarlayacağım.
Tabii lan. Süper askerim. Hadi Prophet. Geliyor değil mi?
Bu da ne?
Sen nesin lan? Reis.
Arkanı kolluyorum Nomad. Prophet! Hadi şu pisliklere kendi ilaçlarından verelim.
Adamsın lan. Olur.
Benimle misin evlat? Sana orada ne oldu Prophet? Hepimiz öldün sandık. Ne zamandan beri öyle kolay ölür oldum lan?
Çok iyi lan bu adam.
Dikkat et, daha fazla Düşman geliyor.
Sıkar bayılırım. Hocam sen oraya dur. Ben burada birazcık... Ne denir lan ona?
Dur evlat.
Aa, vallahi adını unuttum ha. Neyse. İkmal yapıyorum. Öyle mi denir?
Az siktir, daha bir sürü var.
Hocam dilimize dikkat edelim lütfen. Robot çekilir misin önde?
Hadi Nomad, hakla şunları.
Hocam çalışıyorum. Güzel. Lan. Heh. Bir de seninle uğraşacağız şimdi.
Nomad, buraya gel.
Geldim hocam, buyur. Oo silah.
Giysim arızalandı. Vücut ısım hızla düşüyor. Hemen buradan çıkmazsam donarak öleceğim.
Tamam, ver silahını, yat sen.
Birinin silahını aldım. Al şunu. Sen bu şeyi nasıl çalıştırabildin? Sırası değil. Yeniden toplanıp geri gitmeliyiz. Senin durumunu düzeltmeden olmaz. Siper alacağım. Giysim çok fazla dayanmayacak. Dayan bırak. Bizi buradan çıkaracağım.
Garip bir silah. İçeri girsen biraz daha hani sen bilirsin tabi de. Şunu patlamıyoruz mu lan? Yok patlamıyor, tamam. Hocam sen niye çıkıyorsun dışarı? Geri zekalı mısın? Gir lan içeri, gir işte, Allah Allah. Oo. Başka başka. Neredesiniz oğlum? Girer misin içeri? Lan oğlum içeri gir. Neyse. Gerizekalı ya. Vuramıyorum da. Oğlum hani? Buralarda biri var da ben mi görmüyorum? Aa, ne oldu oğlum? Aa. Siz gelmiyorum, ben burada takılıyorum o zaman hocam. <laughs> Abi ne oluyor? <laughs> Aa sinirim bozuldu ha. Ya ben mi yanlış hatırlıyorum? Bunlar üzerimize geliyordu falan. Aha. Ulan ben seni mi bekleyeceğim? Yanıma gelsene. Allah Allah. Allah ölü adam ölüyor ölüyor. Ha ikinci dalga.
Geldikçe geliyorlar.
Büyük ihtimal kaybettim ben. Kesin kaybettim. Şu gerizekalı tebesinin imkanı bekliyor çünkü. Umarım Prophet'a. En sevmediğim şey başka birisinin koruma görevleri. Ben tek tabanca seviyorum.
Ne duruyorsun Nomad? Bizim çocuklar seni tahliye noktasında bekliyor.
Çıkma.
Güzel, gidebiliriz.
Etrafında buldum. Ama giysisi çalışmıyor.
Bizi hemen buradan aldırın.
Seni duydum Nomad. Kürenin hemen kenarında bir ekibim var. Sizi tahliye edecek.
Yola çıkıyoruz efendim.
Yürü lan, gidiyoruz. İyi ya, ben kaybedeceğim düşünüyordum. Bir şekilde olmadı. Güzel. Oğlum arkanda gözüm mü var? Hayırdır? Ya da örümcek hislerin mi var? Nasıl gördün lan bizim orada olduğumuzu? Gel şuraya ısın azıcık.
İşte orada. Giysimin gücü hızla düşüyor. Nomad, koru beni.
Isın bakalım.
Güç yenilemesi yapmalıyım.
Tamam hocam, sen takıl orada. Gelen giden yok. Yürü gidiyor. Haydi gel. Bir şeye bakacağım. Ha yok. Biz save yapamıyormuşuz. Oyun save yapıyor sadece. Unuttuk hocam, unuttuk böyle şeyler yani. Hmm.
Orada.
Ama aksiyonu hala içine çekiyor insan.
Siper alıyor. Arkamı kolla.
Mis gibi oyun. Gel.
Donmaya başladım. Bir ısı kaynağına ihtiyacım var. Şunları benden uzak tut.
Dalga mı geçiyor oğlum? <laughs> Neyi? Hadi kapışalım hadi. Seni kendi silahına vuracağım. Gel lan buraya. Hadi. Bu silahı sevdim ben. Neyse gidelim hadi. Niye bekliyoruz ki onu öldürmeyi? Yürü hocam. Hiç seni öldürmekle uğraşamam. Gidelim. Kaçmak da bir savaşmadır. Kaçmak da bir taktiktir. Evet. Ne diyorum lan ben? Kaç kaç kaç. Hocam kaç.
Koru beni Nomad.
Ya hocam hangi birini yapayım? La gelsene, gel gel. Gel hadi. Ne garip herifsin. Oo.
Giysim donmaya başladı. Bir siper bulmalıyım.
Bulduk, gel hadi. Hayır, eline tabanca ile ne geziyorsun hocam? Düzgün bir silah alsana.
Uzak tut onları Nomad.
Destek atarsın işte. Allah Allah, adama bak. Neredesin o? Gidelim. Yürü yürü hadi. Bunlarla uğraşamam ben.
Köprü.
Kaçıyoruz.
Karşıya geçmeliyiz.
Farkındayım. Taktik şu. Kaç hocam.
Güzel. Koş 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 koş. Sen zaten ölmüyorsun. Sıkıntı yok. Ben de kendimi öldürmezsem devam ediyorum.
İşte orada. Sistemin gücü hızla düşüyor.
Haydi hocam. Neredesin? Ben seni koruyorum, gel. Ha ne? Yürü hadi gidelim. Ulan ben niye geri çekildim? <laughs> Korkuttun lan beni. Yürü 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 yürü. Gidiyoruz. Korkuttun namussuz ya. Ya git. Ben gidiyorum, sen geliyorsun zaten arkamdan. Oha. Evet, Spiderman bu.
Aldır kaçını Robert. Köprüyü geç.
Neyse ki Prophet'ın canı yok ha. Vallahi var ya delirtirdi beni. Güzel. Oh be, kurtulduk. Hep böyle geçiyorum zaten ben burayı. Hiç savaştım hatırlamıyorum. Gerek de yok. Ne uğraşacağım.
Maksimum güç.
Erkekliğin yüzde kaçı kaçmaktı lan, öyle bir şey vardı.
Maksimum zırh.
Hatırlayamadım. Neyse. Nerede şu Gauss tüfeğini ver bana. Gauss tüfeği.
Ekip Raptor siz misiniz?
Geriye kalanlar diyelim.
He.
Binbaşı geleceğinizi söylemiş. Vay be, oradan çıkamayacaksınız sandık.
Uf.
İçeride bizimkilerden birini buldunuz mu?
O şeyin içi eksi iki yüz derece. Her şey gebermiş.
Hocam biraz kibar olursak.
Yani insan olan her şey.
Ne buldunuz içeride? O şeyler de ne öyle?
Bir bilsem komutanınız nerede?
Başçavuş Keegan orada içeride.
Idaho Merkez. Ben Başçavuş Keegan. İşgale uğradık. Acil tahliyeye ihtiyacımız var.
Burası tam bir keşmekeş başçavuş. Çok fazla düşman var. Alınmayı bekleyen yaralılar var. Madenin altındaki tahliye merkezine gidin.
Anlaşıldı binbaşı.
Buradan aşağı ne var lan? Ee, hiçbir şey yok tamam. Hay. Ee, ne yapıyoruz şimdi?
Sizi gördüğüme sevindim beyler.
Ha.
Görünen o ki yardım geldi. Biz bizi vurduğunda bu süper teknolojik zırh işimize yarayabilir. Adamları vadinin aşağısındaki tahliye merkezine götürmeyi emraldım. Adayı tamamen boşaltın.
Oğlum ne oluyor lan?
Mevzileri tutun!
Nerede? Oo. Tamam abi sakin ol. Ya gene mi siz ya? Ne gıcık yaratıklarsınız lan. Şu büyüklerin daha gıcıksınız ha. Bak tek vuruşluk canı var. <laughs> Biliyor musun hocam? Hallederiz, sorun yok. Gauss tüfeğini verin, gerisine karışmayın bana.
Çok güzel. iki üç vuruşluk canları var. Yani Gauss tüfeğiyle tabi. Neredesin lan? Anca sesin çıkıyor. Güzel. Şu Scar'dan bana biraz daha verin. Nerede? Nice. Ne? Bir an bir garip gözüküyor. Nice. Dur dur seni hallederiz. Son. üç. üç vuruşluk canları var bunların. Ama tabi Gauss tüfeğiyle. Çok güzel silah ya gerçekten.
Muhammed, buraya gel. Buradan çıkıyoruz.
Hocam. Şu Scar tüfeğini çok fazla koysaydınız keşke her yere.
Geç ve kıçımızı koru.
Sus lan. İşimiz var şurada. Allah Allah. Oğlum ölen yok mu lan aranızda hiç?
Kıçını şu makineliğe koy Nomad, gidelim.
Vallahi bomba atar mısın lan sus lan. Ayıp ya. Neredesin lan? Ne konuşuyorsun lan sen? Ha. He pardon. Zaten bir işe yaramayacak bombalar.
Arkamızdalar.
Arkada. Evet. Küfür etme, küfür etme hocam. Çocuklar da izliyor bunları.
Geliyorlar. on iki yönünde.
on iki. O hangi yön? Biraz da siz sıkın hocam. Ulan ben almasam ne yapacaksınız siz? Güzel. Başka? Oğlum basit bu işler benim için ya. Oğlum nereye gidiyor?
Bütün birimler, burası Akbaba dört. Düşman hala peşimizde. Kilitlenemiyoruz.
Hortum mu lan o?
Lanet olsun, isabet alıyoruz. Ondan kurtulamıyorum. Vuruldum, vuruldum. Düşüyoruz.
Ee, nerede lan? Ha. Nice. Başka?
Beni duyuyor musunuz? Ben Nehir yakınında düştü. Sanırım pilot öldü.
Nice.
Karargah o sivilin oradan tahliye edilmesini istiyor. Sizi alması için başka bir araç ayarlayacağım.
Hayır, işimiz gücümüz yok, bir de sivil tahliye etmeye çalışıyoruz. Bum. Ben oyunu e, zora ayarlamadığım için böyle lan.
İşte enkaz alanı. Gidelim.
Bunlar niye bana bakıyor mal gibi? Kaçmak yerine. Şaşırıyorlar mı? Allah Allah bana nasıl vuruyorlar falan diye. Olabilir o. Buradan. He, o da mı atlamış hocam? Ulan. He, tamam. Tamam bekle geliyoruz.
Dayan, yoldayız.
Ablacım ne adı çıktı sende ya? Alt tarafı düştün yani. Helikopterin için sıkıştın. Gerçi onun adı ne lan? Helikopter değil. Vitol müydü? Neyse ne. O. Hı. Seni bir köşeye alalım. Senin can şeyin yok, sorun yok.
Sakin ol Elena. Varmak üzereyim.
Neredesin lan? Ablacım senin bir şey olacağı yok sana. Hikayesi olarak ölemezsin zaten sen. Sonuçta ben geç gidince bir sağlık barı falan yok değil mi yani? <laughs> O zaman sorun yok demektir. Güzel.
Evet.
Neredesin sen?
Kapı açılmıyor. Yakıt kokusu var.
Dur.
Beni buradan çıkar.
Nomad, sen onu enkazdan çıkarırken onları uzak tut.
İşte bu be.
Dayan.
Güzel olacak bu. Güzel. Bu.
Nomad, bu şeyleri
Çok güzel lan bu.
Dayan. Çok az kaldı.
Ee, hocam sen niye çığlık atıyorsun? Rosenthal daha az ses çıkartıyor lan.
Sağ ol.
Gel!
Bu hareket etmiyor mu? Yok etmiyor. Güzel. Var mı başka? Çok zevkli bu. Gelin hocam gelin halledelim hadi. Hadi. Haydi hocam neredesiniz? Yok bitti mi? Bu kadar mı? Ya çok zevkliydi. Biraz daha verseydiniz.
Ekip Raptor orada bekleyin. Hava aracı intikal halinde.
Nerede? Ha. Neyse.
Bu tarafa! Buraya! Buraya!
Hocam beni sonsuz mermiyle bırakın burada, ben birazcık şunları öldüreyim. Zevkliymiş bayağı.
Onu araca götür. Biz seni koruyacağız.
Sivili gemiye çıkar. Fazla vaktimiz yok. Şu orospu çocuklarını benden uzak tut.
Şuradan bir şey geliyordu.
Prophet, sen onunla git.
Hangisini?
Siz havalanıncaya kadar koruma ateşi açacağım. Uçak gemisinde görüşürüz Nomad.
Hangisinden bahsediyorsun?
İyi şanslar.
Kafanız mı güzel sizin? Hani? O millet delirmiş.
Onları oyalayın. Buradan gidiyoruz.
Yok yok ben kaçıyorum hocam. Baba bak şimdi bir şey geliyor. Uf, kaç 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 kaç. O kadar demedim. Kaç oğlum, ne olduğunu sorgulama işte. Ölüp gideceksin.
Herkesi buradan götürüyoruz. Kıçını kaldırıp tahliye merkezine yürü. Seni tek parça halinde istiyorum.
Tabi istersin lan.
Peşindeki birileri kaybetmeyi göze alamayız.
Evet, Nomed'in sen yok.
Kule güçleri vadiyi çoktan terk etmiş. Fakat arkalarında batarya birimleri bırakmışlar. Onları şu an bizim çocuklar kullanıyor. Dikkat et.
Bana sıcak halleri yok. <laughs>
Siktir!
Hocam çok küfür ediyorsunuz ya.
Gelmeye devam ediyor.
Böyle olmaz. Ben hiç küfür ediyor mu bak?
Geri çekilin, geri çekilin.
<laughs> Gel lan buraya. Neyse.
Ulan çıldırttın beni, vakit daralıyor. Bu mevziyi daha fazla elimizde tutamayız. Hemen buraya gel.
Abicim kafam mı güzel? Daha ne kadar hızlı gelebilirim? Millet deli ha.
Ahmet, vadiye doğru ilerliyorlar. Yaralıları çıkartana kadar bu mevziyi tutmak zorundayız.
Hallederiz. Bir sakin ol.
Hadi çocuklar.
Bekle ben şuna geçeyim.
Lanet olsun.
Neredesin?
Bu şeyi atlayamayız.
İyi kaçıyorsunuz ha.
Haydi gidelim.
Öyle artık. Güzel. İyi. <laughs> Bari ondan kaçabiliyorsunuz. Güzel. Şehitlik avlar gibi oğlum, çok zevkli lan. Var mı lan başka? Oo. Ne? Ne var lan, ne var?
Geber ibnenin evladı.
Ya hocam bak. YouTube'a koyacağım ben bu videoyu.
Geliyor. O makineye kim olduğumuzu gösterelim.
Hiç sansür yapasım da yok. La git Allah aşkına, geberip gideceğim.
Üzerimize doğru geliyor.
Tank savarları o tepeye istiyorum. Jackson! O sırtı tutup biri şu bataryanın başına geçsin.
Burası Akbaba on dört. İnişe hazırız. Tahliye için beklemede kalın.
Pekala, buradan gidiyoruz. Herkesi bu adadan götürüp sonra yeniden toplanacağız.
Bana gelir mi lan o? İyi gelmedi. O kadar ilerledik bak. Biraz Gauss mermisi bulsam güzel olacak aslında. Buraya bakalım. Evet güzel. O ölmez zaten hocam. Siz onu boş verin. O hayvan oğlu hayvan öleceği yok. Tipe bak. Nice.
Ahmet, Akbaba on dört gitmeye hazır.
Bu adadan canlı kurtulmak için bu son şansın. Kaldır kıçını.
Yola çıktım efendim.
Lan delikanlı adamsın ha, seviyorum seni.
Hadi efendim bu taraftan.
Haydi.
General Patton adına nedir lan bu? Defol buradan akbaba. Bu orospu çocuğu tamamen bana ait.
Bir saniye bile tutamazsın lan.
Size ne olacak efendim?
Ben bir denizciyim evlat. Gerekirse denizin üstünde yürürüm. Ben bu gerizekalıyla uğraşırken sen de adamdan defol. Gel bakalım orospu çocuğu Oğuz.
Sanırım başarabiliriz. Tutunun!
Ulan delikanlı adamsın ha var ya.
Efendim!
Adam ölüme yürüdü lan. Kamikaze yaptı resmen. Adamsın lan. Yazık oldu adama. Gitti adam. Neyse. Hiçbir şey yok.
Sıkı tutunun baylar. Bugünkü hava tahmini bok gibi. İlerideki vadinin hava sahası düşman dolu ve hayatımda gördüğüm en berbat hava. Tutunun, yaklaşıyorlar. Dikkat, dikkat!
Pilot vuruldu. Kokpiti aç.
Çıkar lan kafası. Vur kafasına kafasına.
Pilotu kaybettik. Şuraya gir Teğmen. Hızla düşüyoruz.
Ulan ben de her şeyi yapıyorum ha maşallah.
Yukarı çek. Yukarı çek.
bir dört burası merkez, duyuyor musun?
Merkez ben Nomad, duyuyorum. Pilot öldü ve galiba motorda bir sorun var.
Yani.
Uçağı kontrol altına aldım ama ben pilot değilim. Destek verin.
Anlaşıldı Nomad. Yedek motorun çalışmıyor. İticileri zorlamamak için düşük irtifada kal. Askerleri U S S Constitution'a hava araçlarıyla tahliye ediyoruz. Önünüzdeki dost birimleri görebiliyor musun?
Olumlu.
Güzel, onlarla kal. Seni vadiden geçirecekler.
Bizimle kal Nomad. İlerideki kampta saldırıya uğramış denizciler var. Tahliye etmeye gidiyoruz.
Şöyle.
F otuz altı eskortları havalandı ve yolda. Tahmini varış süresi beş dakika.
Anlaşıldı.
Hocam. Şöyle bir gariplik var. Ben öyle pilot değilsem bunu nasıl kullanayım değil mi? Bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim. Video beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Gelecek videoda haberdar olmak için bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.